Azerbaycan'da Hazar Lankaran'la oynadığı hazırlık maçı sonrası İstanbul'a dönüş yolculuğunda renkli anlar vardı. Uçakta yastık savaşı yapan sarı lacivertli futbolcular ilginç görüntüler oluşturdular. Programımıza bu eğlenceli dakikalarla başlıyoruz.
Fenerbahçe'nin Azerbaycan'da Hazar Lankaran'la oynadığı hazırlık maçı sonrası İstanbul'a dönüş yolculuğunda neşeli anlar yaşandı. Uçakta yastık savaşı yapan sarı lacivert futbolcular renkli görüntüler oluşturdular. Uçak yolculuğunda ilk olarak birbirleriyle şakalaşan futbolcular daha sonra yastık savaşı yaptı. Uçakta ön kısımla arka taraf arasındaki futbolcuların birbirine yastık atması eğlenceli anlara sahne oldu. Yastık savaşının hedeflerini vuran futbolcular büyük sevinç yaşadılar. Ellerinde yastık kalmayan futbolcuların zaman zaman ayakkabı atmasıyla esprili dakikalar yaşandı.
Biraz sonra Emre Belözoğlu barışı simgeleyen beyaz bir örtü sallayarak yastık savaşını sonlandırmak istedi. Futbolcuların alkışlarıyla sona eren yastık savaşının ardından Emre, Mehmet Topuz'la halay çekti.